Bugün çocukluğumuzun efsanevi oyunu Yaşamak için Sür'ü bitiriyoruz. En son doksan birinci günde kalmıştık ve gördüğünüz gibi haritanın ortalarına gelmiştik. Çok az bir yolumuz kaldı. Açmamız gereken son iki araç var. Öncelikle bu video geciktiği için sizlerden özür diliyorum. Geçen hafta internetten kaynaklı bir sorun yaşadım ve bundan dolayı maalesef ki videolar aksadı. Ama hiç vakit kaybetmeden eski flash oyunlara devam edeceğiz, merak etmeyin. Hızlıca garaja gidelim. Ve evet, gördüğünüz gibi en son bu arabada kalmıştık. Bu oyunun en efsanevi araçlarından biri olabilir, gerçekten çok seviyorum. Bundan sonra da açmamız gereken askeri bir araç var. Bakalım bu seriyi kaç günde bitireceğiz, gerçekten çok merak ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden sürüşümüze başlayalım. doksan birinci gündeyiz ve sürmeye başladım. Oyun ufaktan bir kasıyor. Neden kasıyor? Anlamadım ama kendine gelir herhalde. Şöyle büyük zombiler gelmeye başladı. Artık sona yaklaştığımız için gitgide gerçekten çok zorlaşmaya başladı. Çok güzel bir hareket yaptık. Devam edelim. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Güzel. Bayağı bir mesafe kat ettik ve gördüğünüz gibi hayvan gibi zombiler gelmeye başladı. Çok büyükler. Tamam, yavaştan güçlendirmemi basmaya başladım. Güzel, biraz daha gidebilir miyiz? Ne kadar para verecek merak ettim. İlk sürüşümüzü gerçekleştirdik. Ve bayağı bir para verdi. Bakalım ne alabiliyoruz bu parayla? Hmm, önümüze eklenti alabiliriz. Şanzıman alabiliriz. Motor alabiliriz. Geçen videolarda öneride bulunmuşsunuz. Motorla şanzıman daha önemliymiş. Onları daha önce almam gerekiyormuş. Gerçekten ben küçükken hep bu oyunu oynarken hep benzini falan alırdım. Ama bu sefer sizi dinleyeceğim. O yüzden motor alıyorum. Geri kalan paramla da bir tane benzin alalım. Ve hiç vakit kaybetmeden tekrardan yola çıktım. Bu seri gerçekten kanalda çok güzel bir ilgi gördü. Ve ben de oynarken bayağı bir zevk aldım. Kanalda bu serinin en çok bilinen oyunu, ikinci oyununu görmek ister misiniz? Bunu da merak ediyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik abi para biriktirmeye devam ediyorum. doksan ikinci günde tamamladık ve yine bayağı bir para verdi. Bu sefer ne alsak? Abi şanzıman alabiliriz ama benim gönlüm şu eklentiyi almakta ya. Bence bunu alalım abi. Çok güzel gözüküyor. Aşırı iyi oldu. Bakalım ne kadar etki edecek. Göründüğü kadar işe yarayacak mı? Artık çok fazla zombi çıkmaya başladı ve arkadan hep yapışıyorlar. Yapışmaları da gerçekten çok sinir ediyor. Bakın nasıl kovalıyor arkadan beni. Şöyle bir fake attım, tamam. Çok büyük zombiler önümüze çıkmaya başladı. Bu alet bayağı bir işimize yarayacaktır. Şurada bir güçlendiricimi basayım. Güzel. Bence bu sefer gayet iyi ilerliyoruz. Ve bakın büyük zombileri direkt parçalamaya başladık. İyi ki de almışız bu aleti. Ama bizim için en sıkıntısı dediğim gibi şu arkadan yapışanlar. Bakın iki tane yapıştı. Kaç tane kovalıyor, kaçamıyorum da. Dört tane oldu, bir tane daha geliyor abi, şaka gibi. Nasıl kurtulacağım ben bunlardan? Hiç bilmiyorum, çok yavaşlatıyorlar beni. Aşırı yavaşlatıyorlar hem de. İlerlememize devam edelim. Bitirebilecek miyiz acaba? Benzin ışığım yanmaya başladı. Yüksek ihtimalle bitmeyecek. Biraz daha yükseltme yaparsa bitirebiliriz ama. Ve bu parayla ne alsak acaba diye düşünüyorum. Bence şanzıman almanın artık zamanı geldi. Şanzımanı aldım. Geri kalan paramla da benzin almak istiyorum abi. Bu şekilde doksan dördüncü güne de girdim. doksan dördüncü gündeyiz ve sürmeye devam ediyorum. Biraz daha para biriktireceğim. Bakalım bu sefer bitirebilecek miyiz? Bitişe gerçekten çok yaklaştım ama benzin ışığım tekrardan yanmaya başladı. Hadi biraz daha git. Bitecek mi? Biraz daha giderse biter. Bitme. Lan çok az kalmıştı. Ucunda kaldı. Biraz daha gidemez misin? Abi şaka gibi, çok az daha gitse bitirecektim. Olsun, önemli değil. Bayağı bir para verdi bana. Ve bu kadar paramız varsa bence artık lastik almanın zamanı geldi. Paramız da tam yetiyor. Dikenli bir lastikmiş.
Ve aşırı iyi durdu. Tamam, bu sefer kesin bitiriyoruz. doksan beşinci gündeyiz. Hızlıca bitişe kadar geleyim. Abi nasıl atlıyor ya, şaka gibi. Zombilerden kaçmak için bir sürü şey deniyorum ama her türlü yapışıyorlar. Yok abi, çaresi yok. Zombilerden kaçmanın çaresi yok. Arkadan her türlü yapışıyorlar ve hızımı bayağı bir indiriyorlar. İlerlemeye devam, önemli değil. Bitirebiliriz bence. Benzin de azalıyor ama niye bu kadar azaldı benzinim? Çok kötü bir hareket yaptım. Yine bitiremeyeceğim değil mi? Evet, bayağı bir yavaşlattı bizi. Hadi biraz daha git. Ulan yine aynı yerde kaldık, şaka gibi. Tamam, doksan altıncı günde bitiririz biz de, önemli değil. Bu bölgeyi bir an önce geçmemiz lazım. O yüzden benzini fulllemek istiyorum. Geri kalan paramla da güçlendirici alabiliyormuşum. Alabildiğim kadar alayım. Bu sefer kesin bitireceğim. Evet, sona kadar geldik. Benzin ışığımız tekrardan yanmaya başladı ama bu sefer kesin bitiriyorum abi. Kaçarı yok. Ve evet, gördüğünüz gibi yeni bölgeye ulaşmayı başardık. Bakalım bu sürüşümüzden ne kadar para vermiş? bir milyonun üstünde bir para verdi. Ve artık sonunda haritada gitmemiz gereken yere doğru ilerlemeye başladık. Neden sağa gittiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok ama bakalım, çok az bir yolumuz kaldı. Gerçekten çok merak ediyorum kaç günde bitireceğiz bu oyunu. Şimdi yeni bölgeye geçmeden önce alabileceğimiz iki tane şey var. Ya silah alabiliriz ya da güçlendirmeyi tamamlayabiliriz. Abi güçlendirmemizi tamamlayalım. Bu bizim daha çok işimize yarar eminim. Başka bir şeyde param yetmiyor. Güçlendirmeyi fulllemeyi başardım. Yeni bölgede ilk sürüşümüze başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Yeni zombiler çıkacak mı? Direkt büyük zombiyle başlattı abi. Tamam. Oyunun arka tasarımı falan çok güzel. Yani dağları falan çok güzel çizmişler. Gerçekten bu oyunu oynarken böyle bir huzur veriyor. Dünyamızda zombi salgını gibi bir şey olsaydı gerçekten böyle bir arabaya alıp zombileri ezmek isterdim. Hani kim istemez ki, gerçekten çok eğlenceli gibi duruyor. Yüksek ihtimalle çok eğlenceli olmayacaktır o anda ama hayali güzel. Bakalım ne kadar para verdi. Güzel, güzel bir para verdi. Ve gördüğünüz gibi doksan sekizinci güne geldik. Alabileceğimiz sadece silah var. Diğerlerini maalesef ki alamıyorum. Biraz daha para lazım. Silah almayacağım. Silahı en son alacağım. O yüzden tekrardan para kazanmak için bir sürüşe çıktım. Güzel, iki buçuk milyona yakın bir paramız var. Şimdi bu parayla ne alsak? Motor mu alsak, şanzıman mı alsak? Yoksa önümüze eklenti mi alsak? Çok kararsız kaldım. Ama bence en mantıklısı burada motor almaktan yana olacaktır. O yüzden motoru aldım. Param başka bir şey yetmiyor. Tekrardan para kazanmaya <laughs> devam edeceğim. Ve evet, gördüğünüz gibi yüzüncü güne geldik. Şimdi iki milyona yakın bir param var. Şanzıman almak en mantıklısı. Ama ben önüme şu aleti almak istiyorum abi. Ve gerçekten çok güzel durdu. Aşırı hoş oldu. yüzüncü günü gelin hep birlikte oynayalım. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Önümüze taktığımız alet de ne kadar işe yarayacak. Büyük zombileri parçalayabilecek mi merak ediyorum. Ve çok rahat parçalıyormuş gibi. Aşırı rahat parçalıyor hem de. Gerçekten çok söylendim ama şu arkadan beni takip eden zombileri hiç sevmiyorum. O kadar uyuz etmeye başladılar ki. Keşke şu eklentiden arkada da olsa. O kadar hoş olurdu ki. İlerlemeye devam. Artık oyun sonlara doğru yaklaştığı için zor olmaya başladı. Bölümler daha yavaş geçiliyor. Güzel. Önümüze taktığımız alet bayağı bir işe yaradı ama.
Çok fazla ileri gidemesek de en azından biraz daha ileri gitmeye başladım. bir buçuk milyon dolar bir para vermiş. Alacağım şey belli. Şanzımanı alıyorum abi. Son yükseltmemiz gereken silah kaldı. Silahı da alıp hızlı bir şekilde mermilerini yükselteceğim. Ne yapmam gerektiğini biliyorsunuz. dört milyona yakın bir para biriktirdim. Ve son eklentimiz olan silahı satın alıyorum. Bütün mermilerini alabilecek miyiz bakalım. Çok rahat bir şekilde bütün mermilerini aldım ve gördüğünüz gibi aracımız son haline geldi. Aşırı iyi duruyor. Bu araca bir bakın. Ve ilk aracımıza bakın. Gerçekten bayağı bir yol kat ettik. Şu araçtan geldiğimiz hale bakın. Duygulandım. <laughs> Gerçekten duygulandım. Çok güzel bir seri oldu. Açmamız gereken son bir araç kaldı. O da bizden sekiz milyon dolar bir para istiyor. Bunun için de bayağı bir para biriktirmem gerekiyor. Yaklaşık bir beş altı günün para biriktirmeye gidecekmiş gibi duruyor. Ama para biriktirmeye başlamadan önce bu aracın son haliyle bir el atalım. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Silahımız çok güzel vuruyor bu arada. Daha önce mi alsaydık keşke bu silahı? Biz gelmeden bütün zombileri silahımız bitiriyor. Önümüzde hiç engel çıkmıyor ama mermisi de çok hızlı bitiyor abi. sekiz mermi kalmış. Büyük zombiler de bayağı bir işe yaradı ama. Hakkını yememek lazım. Şöyle ilerlememize devam edelim. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Bölgeyi bitiremeyeceğimiz açık bir şekilde belli ama önemli değil. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Bu aracı son kez kullanıyoruz çünkü. Ben bu yolculuğu yaparken eğer video sizin de hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Oynamamı istediğiniz flash oyunlar varsa onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Eski flash oyunları hatırlayıp maziye yolculuğa çıkmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bayağı bir ilerledik. Garip köprü gibi bir yere geldik. Güzel. Biraz daha ilerleyebilir miyim? Ne kadar para verecek acaba? İyi ilerledik ya. Güzel ilerledik. üç milyona yakın bir para verdi. Beklediğimden daha kolay bir şekilde parayı biriktirebileceğiz gibi gözüküyor. Ben para biriktirip hızlıca geliyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi yaklaşık on milyona yakın bir para biriktirdim. yüz altıncı gündeyiz. Ve maalesef ki bu araca artık veda ediyoruz. Yeni aracımız son araç olan zırhlı askeri araç. Abi bugünün hayalini kuruyorduk ve gerçekleştirmenin zamanı geldi. Hazırsanız aracı hiç vakit kaybetmeden alıyorum. Alamadım. Şimdi aldım. Güzel. Bayağı uzun bir araç. Uzun olması aslında bizim için biraz kötü. Çünkü arkadan gelen zombiler daha rahat bir şekilde yapışabilecek bize. Ama bu aracın da bayağı bir güçlü olduğunu düşünüyorum. Çok rahat bir şekilde ilerleyebileceğimizi hissediyorum. Bakalım nasıl olacak, gerçekten merak ediyorum. Abi fiyatlara bak, hepsi ne kadar pahalı. Bir motor almak için iki buçuk milyon dolar para istiyor. Bayağı bir para biriktirmemiz gerekecek. Şimdilik sadece benzin alabiliyorum abi. Alabildiğim kadar alayım. Güzel. Ve hazırsanız son aracımızla ilk yolculuğumuza çıkalım. Bakalım ne kadar etkili olacak. Güzel bir başlangıç yaptık. Aa, aslında büyük olması bir yandan da bizim için güzel bir şey. Tepeleri, dağları falan daha rahat açabileceğiz artık. Ama dediğim gibi bakın arkadan nasıl yapışıyorlar. Abi çok uyuz oldum ben bunlara ya. Bu kadar uyuz olmamam lazım. Önemli değil. Araç şu an bence çok sade sıradan gidiyor. Aşırı iyi gitti söylenemez ama daha hiç beklenti koymadık. Sadece benzin koyduk araca. Yine de bayağı bir yol kat ettik. Ki kat etmeye de devam ediyoruz. Bir yandan da düşündüm, bayağı bir bölgeye gitmemiz gerekiyor gibi gözüküyor ama son araçtayız. Yani bu araçla mı bütün bölgelere gideceğiz? Gerçekten bunu da merak ediyorum. Ve gördüğünüz gibi hiçbir yükseltme yapmadığımız halde Bayağı bir yaklaştık bitirmeye. Yarısını geçtik bile. Daha benzin ışığımız şimdi yanmaya başladı. Tamam, güzel bir sürüş oldu. Bakalım ne kadar para verecek. iki buçuk milyona yakın bir para verdi. Ne alabiliyorum? Sadece teker alabiliyorum, şaka gibi. Teker alalım abi, boşa gitmeyelim. Yalnız ikinci teker olmasına rağmen çok güzel duruyor. Aşırı iyi durdu. Askeri araca çok yakıştı. Bakalım tekerler ne kadar işimize yarayacak. yüz yedinci gündeyiz. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Tekerler sanki kopacakmış gibi gözüküyor araba giderken. Yapmam gereken şey belli. Biraz para biriktirelim. Tekerler bayağı bir işe yaradı. Ve bu sürüşümüzden de üç milyon dolar bir para aldık. Güzel. yüz sekizinci gündeyiz. Bu parayı neye harcasak? Motor mu alsak, şanzıman mı alsak? Ee, sanırım şanzıman almak daha mantıklı olacak. Paramız en çok ona yetiyor çünkü. Tekrardan yola çıkıyorum. yüz sekizinci günü de bitirdim ve şu an dört milyona yakın bir param var. Motor mu alalım? Yoksa şu önümüze eklenti mi takalım? Abi bence şu an para biriktirmeye çalıştığımız için motor almak daha mantıklı. O yüzden motorumu aldım. Geri kalan paramla da benzin almak istiyorum. Bir tane benzin alabildim. Önemli değil. yüz dokuzuncu gündeyiz ve tekrardan sürmeye devam ediyorum. Biraz daha zorlarsak bölgeyi bitirebileceğiz gibi gözüküyor. Bakalım benzin ışığımız hala yanmaya başlamadı. Şu an yanmaya başladı. Ee, yine ucunda kalacağız yüksek ihtimalle. Abi çok yavaşlatıyor zombiler ya. Aşırı yavaşlatıyor. İlerleyemedik bile. Ama güzel bir para kazandırdı bize bu sürüş. Ve beş milyona ne alsak acaba? Lastiği fullleyebiliriz. Önümüze eklenti alabiliriz. Ya da direkt güçlendirme roketini alabiliriz. Bayağı büyük bir roket bu. Mantıklı olan bence burada lastiği almak. Ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Önüme şöyle bir güzel bir eklenti alalım. Aşırı iyi dikenli bir eklenti aldım. Geri kalan paramla da iki tane alabilir miyim? Yine bir tane aldım. Abi şaka gibi benzin çok az alıyorum. yüz onuncu gündeyiz. Ve bakalım önümüze aldığımız eklenti ne kadar işe yarayacak. Müzik nereye gitti lan? Kendi kendine müzik sustu şu an. Sadece oyunun sesi geliyor. Peki bu şekilde biraz garip oldu ama önümüze taktığımız eklenti bayağı bir işe yarıyor. Artık kutuları, zombileri çok rahat parçalıyoruz. Tuğlalar falan hatırlıyorsanız ki ilk videolarda ne kadar zor geçilmiyor falan diye bahsediyorduk. Artık çocuk oyuncağı gibi kaldı yanımızda. Hiçbir anlam ifade etmiyor bizim için. Büyük zombiler de şahsen öyle. Şurada hep takılıyorum. Burada bir roket gerekiyor bize. Benzin ışığını tekrardan yanmaya başladı. Keşke yavaşlatmasaydı. Yavaşlatmasa biraz daha gidebilirdim sanki. Bu sefer daha kötü oynadık lan. Önümüze eklenti aldım zaten, nasıl daha kötü oynayabildik? İnanın hiç bilmiyorum ama tekrardan para biriktirmeye devam etmem gerekiyor. Bunu biliyorum. Tamam, bu sefer bayağı bir benzinimiz var. Bakalım bu sefer bu bölgeyi bitirebilecek miyim? Yavaşlatma, yavaşlatma, devam et. Abi niye yavaşlatıyorsun? Yavaşlatma. Biraz daha git. Ulan ne kadar çok engel çıkıyor. O kadar çok yavaşlatacak şey koymuşlar ki. Bakın arkada kutu taşıyoruz resmen. Önemli değil. Bölgeyi bitirmeye çok yaklaştık. Ve bu sürüşümüzden de bayağı bir para kazanmışız. Ne alsak mantıklı olur diye düşünüyorum. Bence arkamıza güçlendirici roket almanın zamanı geldi abi. Alalım.
Ve hayvan gibi bir roket geldi. Arkamıza araç şu an tamamlanmaya başladı. Gerçekten çok hoş oldu. Ben bu güçlendirmenin yakıtını fulllerim abi. Alabildiğim kadar alıyorum. Yarısına kadar almayı başardım. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Gerçekten sabırsızlanıyorum kullanmak için. Şöyle yokuşlu bir yer gelsin bana. Abi arkamızda resmen araçtan büyük bir roket taktık. Son araca da bence bu yakışırdı zaten. Şöyle ufak ufak destek veriyorum arkadan. Daha çok yokuşlara saklıyorum. Bence şu oyunda yavaşlatma özelliği o kadar gereksiz bir şey ki. Çok sinir ediyor insanı. Tamam, aşağı düşmesek daha iyi olurdu ama olsun. Şimdi nerede kullansam? Roketimin hala yakıtı var. Şurada takıldığımız bir nokta vardı sürekli. Orada kullanmak istiyorum. Burasıydı, evet. Basalım bakalım. Güzel, rahat bir şekilde çıktım bu sefer. Hala benzinimiz var. Bitecek mi bakalım? Abi şu arkadan zombiler yapışmayın lütfen. Hadi biraz daha ilerle. Yavaşlatma, yavaşlatma. Tamam. Benzin ışığı yanmaya başladı. Hadi biraz daha git. Hadi başardık. Bölgeyi bitirelim bari. Yavaşlatma, şaka mısın abi? Yemin ediyorum yavaşlatmasa bitireceğiz. Ama sırf yavaşlattığı için bitiremiyoruz. Şaka gibi gerçekten. Bu sırada da yüz on üçüncü güne denk gelmişiz. Bu sırada da yüz on üçüncü güne gelmişiz. Bayağı bir zaman geçmiş. Tamam, ne alsak? Abi lastik alalım. Lastiği fullledim. Aşırı kalın büyük lastikler geldi. Bu aracımıza bayağı bir yakıştı. Bu sefer kesin bölgeyi bitireceğim, merak etmeyin. Oğlum ne oldu lan? Bunu nasıl becerdim? Abi şaka gibi oyun bu bölgeyi bitirmemi istemiyor. Az önce ne yaşandı inanın hiç anlamadım. Uf, sinir olmaya başladım oyuna. Alabildiğim kadar güçlendirme alalım. Bu sefer kesin bitireceğim, merak etmeyin. Benzini fullledim. Geri kalan paramla da güçlendirme aldım. Hemen bölgenin sonuna geliyorum. Bu sefer kesin bitirdik gibi gözüküyor abi. Artık kaçarı kalmadı. Benzinimiz de bayağı var. Bir sürprizle karşılaşmazsak bitireceğiz gibi. Evet, bitirdik. Benzinlik bölgesine geldik. Sonunda abi, gerçekten sonunda. Güzel de bir para verdi. Teşekkür ederim. Ve evet, gördüğünüz gibi çok az bir mesafe kaldı. Sanırım son bölgedeyiz. Öyle gözüküyor. Bundan sonra başka bir bölge daha açmayacaktır. Ve yüz on beşinci gündeyiz. Bakalım kaç günde bitireceğiz. Ben ortalama yüz yirmi sekiz günde bitirebileceğimizi düşünüyorum. Bence yüz yirmi sekizinci günde ben bitireceğim bu oyunu. Sizin de tahminlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Şu an yorumlara yazabilirsiniz. Garajımıza gidelim. yüz on beşinci gündeyiz ve yeni bölgedeyiz. Ama bölgeye geçmeden önce şu güçlendiriciyi fulllemek istiyorum. Tamam, fullledim. Geriye biraz param kaldı ama alabileceğim hiçbir şey yok. Biraz para biriktirip motorla şanzımanı bir an önce almak istiyorum. Gelin hep birlikte yeni bölgeye bakalım. Artık yeni şeyler çıkartacak mısın yoksa sadece rutine mi bağladık? Onu merak ediyorum. Yeni bir zombi, büyük bir zombi falan gelecek mi? Şimdilik aynı zombiler gelmeye devam ediyor. Ama engeller çok fazla engel gelmeye başladı artık. Kutular falan çok geliyor. Ve bizi gerçekten çok yavaşlatıyor. Baksanıza bir arkadan yapışıyorlar, bir önden kutular geliyor. Ama tahminimce artık son bölgedeyiz. O yüzden biraz tadını çıkartmak gerekiyor. Güzel. Yarısına kadar gelebildik bu arada. Son bölgeyse eğer rahat bir şekilde bitirebileceğiz gibi gözüküyor. Biraz daha ilerleyelim. Benzinimiz hala var.
Bayağı bir para verecektir bana, öyle umuyorum. Bayağı bir ilerledik çünkü. Bakalım ne kadar para verecek. Arabamızı durduralım. altı milyona yakın bir para vermiş. Tamam, bu parayla ne alsak acaba? Şanzıman mı alalım, motor mu alalım, yoksa önümüzde eklenti mi alalım? Abi en pahalı olanı her zaman alalım. En pahalı olandan kaçmayacaksın. Parayı kıyacaksın. Kıydım. yüz on altıncı gündeyiz. Bakalım ne kadar ilerleyeceğim. Güzel. Şanzıman pek işe yaradı denemez. Yine de iyi ilerledik ya. İşe yaradı bence. Bayağı bir işe yaradı hem de. İşe yaramadı diyecektim ama yaradı. Kaç para verdin? sekiz milyona yakın bir para verdi. Bu parayla ne alayım? Motorumu alıyorum abi. Bundan sonra yapmam gereken şey belli. Biraz daha para biriktirip hemen geleceğim. Tekrardan on milyona yakın bir para biriktirdim ve önümüze şu eklentiyi alabiliyoruz. Abi son eklentimizi taktım ama çok bir şey değişmedi sanki. Daha böyle güzel bir şey yapabilirlermiş. Öne doğru giden daha büyük bir şey. Ama olsun, çok kötü değil. Son olarak bu araçta almamız gereken tek bir silah kaldı. Abi gerçekten şaka gibi son aracın son özelliğini fullleyeceğiz. Başladığımız bu macerada buralara kadar gelmek gerçekten duygulandırdı. Bu silah alana kadar yedi milyon para istiyor. yüz on sekizinci gündeyiz. Para kazanmaya devam edeceğim. Silah fullleyebilecek kadar para kazanıp hemen geliyorum. Son olarak silah almanın zamanı geldi. yedi milyon dolar vererek silah aldım. Ve bence buna silah demememiz gerekiyor. Aşırı büyük ve güzel bir şey. Abi bütün mermilerini alabilecek miyiz? Hepsini alamadık ama yarısından fazlasını almayı başardık. yüz on dokuzuncu gündeyiz. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Taramalı tüfek gibi çalışıyor şu an. Önde neredeyse hiçbir zombi bize yaklaştırmıyor bile. Ama mermisi de çok hızlı bitti. Bu kadar hızlı atması bence kötü bir özellik. Bilmiyorum. Araçta yükseltebileceğimiz çok bir şey kalmadı. Son olarak iki üç mermi kaldı. Ama bu bölgeyi bitirmek için hala yetersiz kalıyor gibi hissediyorum ben. Acaba biraz daha böyle mantıklı oynayıp ucu ucuna mı bitirmemiz gerekiyor? Eğer öyleyse çok tatlı yapmış olabilirler. Hoşuma gider. Şimdi şöyle bir deneme yapalım bakalım. İyi ilerliyoruz. Benzinimiz hala var. Roketim var. Ufak ufak roketimi kullanıyorum. Tamam, benzin ışığımız yanmaya başladı. Yolda bayağı bir ilerledik. Bitirmeye çok yaklaştık. Bitirebilecek miyiz? Aa, bitirdik lan. Abi aracın hepsini fullemeden bitirmeyi başardık. Şaka gibi. Ben hepsini fullemeden bitirebileceğimizi düşünmemiştim ve gördüğünüz gibi uçağa ulaşabildik. Oyunun ilk başında hedeflediğimiz uçağa sonunda vardık. Tamam, hikayeye girdi. Abi şaka gibi oyunun bittiğine inanmıyorum. Güzel. Aracımızla uçağa bindik ve uçağımız kalkıyor. Ne olacak peki? Bu şekilde son mu bulacak? Uçağın içine zombiler girmiş. Ve oyunumuz bu şekilde son buldu. Abi şaka gibi gerçekten bu deneyişimde oyunu bitirebileceğimi düşünmemiştim. Bu maceramızı yüz on dokuz günde bitirmeyi başarmışız. Geçen videoda söylediğim gibi en yakın tahmini yapan kişiyi videoya koyacaktım. Şu an Ekranda çıkıyor olması lazım. Tebrik ediyorum. Aa, oynayabileceğimiz iki tane daha mod varmış. Bunları da eğer oynamamı isterseniz Halloween moduyla şampiyon moduymuş. Oynamamı isterseniz eğer bonus bir video çekebiliriz bu seri için. Her neyse, gerçekten çok güzel bir seri oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Siz de bu oyun gibi başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eski flash oyunları hatırlayıp maziye yolculuğa çıkmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.